Katlı oranlar kanununa ilgili kavrama testine geldik. Üçüncü kazanımın kavrama testleri bunlar. 11 tane sorumuz var. Hemen bir bakalım bunlar nelermiş. Birinci soruda şimdi X ve Y elementlerinden iki farklı bileşik oluşuyor. Birinci bileşiği oluşturmak için X ve Y'nin her birinden 48'er gram kullandığımda 28 gram Y artıyormuş. O zaman demek ki birinci bileşikte ki birinci bileşiğin formülü de vermiş bana X, Y3, X3Y diye. X3Y bileşiğinde 48 grama karşılık 28 gram arttığına göre 48'den 28'i çıkardığında kaç kalır? 20. O zaman 48 gram X'e karşılık 20 gram Y var. Değil mi? X ile Y'nin kütlesine baktığımda böyle bir sonuç çıkıyor. İkinci bileşikte de 75'er gram kullanınca 35 gram X artıyor. Demek ki 75'ten 35 çıkartınca 40 gram X'e karşılık 75 gram Y var. Ve bunu da formülünü bilmiyorum. X, A, Y, B dersek buna. Şimdi ne yapalım burada? Şöyle bir şey yapsak. Hani böyle sayılar biraz araların böyle biraz gıcık gibi ilişki. Hani Y'leri ya da X'leri eşitlemek kolay olmayacak gibi. O benim anlattığım, konu anlatımı sırasında anlattığım şeyi yaparsak alt indisim 3 çarpı X'in atom kütlesi, birinci bileşik için bunu yazabilirim. Alt indis Y, Y'nin atom kütlesi eşittir. X'in bileşik kütlesi 48, Y'nin bileşik kütlesi 20. Şimdi şöyle sadeleştirdiğimde 16 kalır. 4'e böldüğümde 4, 4'e böldüğümde 5 kalır. Dolayısıyla buradan X'in Y'ye atom kütlesi oranı 4 bölü 5 olarak gelir. Bunu çerçeveye aldım. İkinci bileşikte bunu kullanacağım. A çarpı 4 X'in atom kütlesi, B çarpı 5 Y'nin atom kütlesi eşit olmalı 40 bölü 75'e. 4 ile 40'ı sadeleştirsem 10 kalır. 5 ile 75 sadeleştirsem 15 kalır. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. O zaman A'nın B'ye olan oranı 2 bölü 3 çıkar. O zaman bileşimizde X2 Y3 olur. Doğru cevabımız E seçeneği gelir. İkinci soru 2018'de çıkmış bir soru. Yukarıdaki kimya kanunlarından hangileri Dalton atom kuramı ile açıklanabilir? Dalton kimyanın temel kanunlarını kullanarak atom modelini ortaya atmıştı ki burada kimyanın temel kanunlarından kütle korumu, sabit oran ve katlı oranların hepsi vardır. Dolayısıyla bunların hepsiyle uyumludur. Doğru cevap buradan E seçeneği olur. Yukarıda formülleri verilen bileşik çiftlerinden hangileri katlı oranlar esasını ispatlamak için kullanılamaz? Şimdi 3 tane olmazımız vardır değil mi? Neydi onlar? Farklı elementler olmayacak. 3 tane element olmayacak. Katlı oran birden farklı olacak. Yani 1 olmayacak. Şimdi birincisi zaten direkt elenir. Neden? Çünkü 3 tane element var. 3 element varsa zaten katlı oranı uygulayamam. İkincisi de elenir. Neden? Çünkü birinde brom var, birinde klor var. Aynı elementlerdir. Üçüncüsüne bakarsak da burayı ben 2 ile genişletirsem C4H8 olur. İkincisi de C4H8. Dolayısıyla bunların basit formülleri aynıdır. Yani katlı oran 1 olduğu için bu da uygulanamaz. O zaman doğru cevap E seçeneği gelir.
Dördüncü soruya geldiğimde ise aşağıda verilen bileşik çiftlerinden hangisinde ikinci elementler arasındaki katlı oran 1 bölü 2'dir denilmiş. Şimdi birincisine bakarsak karbonlar aynı iken hidrojenler arasında bak 4 bölü 6 oranı var. 4 bölü 6 ne demek? 4 bölü 6 oranı yani 2 bölü 3 oranı var demektir. O zaman bu aradığım cevap değil. 1 bölü 2 cevabını arıyorum. Hidrojenler eşitken oksijenler arasındaki orana bakarsam 1'e 2 oranı var ki bu aradığım cevap gibi duruyor. C'ye bakarsak zaten potasyumla klor aynı da potasyum magnezyum olduğu için bunda katlı oran uygulanmaz. D seçeneğine bakarsam burayı 2 ile genişletirsek N2H6 olur. Öbür tarafta da N2H4 var. Burada da 6'ya 4'ün oranı var. Yani orası da 2 bölü 3 oranı. E'ye geldiğimde ise şurayı 3 ile genişletirsek C3H12 olur. Burası C3H8 olur. 12 ile 8'e bakarsam da 4'e böldüğümde 3, 4'e böldüğümde 2, 3 bölü 2 oranı var. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği gelir. 5'e bakarsak X2Y3 bileşiğinde kütlece %40 X elementi içermektedir denilmiş. X3Y4'te ne olur bu durum ya da kütlece birleşme oranı nedir denilmiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Alt cisim 2, 2 çarpı X'in atom kütlesi 3 çarpı Y'nin atom kütlesi eşittir. Bileşikteki X'in kütlesi 40 gramken Y'nin kütlesi 100'den farkı nedir? 100'den 40 çıkarsak 60. Şimdi şöyle sadeleştirirsek burası 2 bölü 3 oluyor. Zaten 20'ye böldüğümde 2 ile 2, 3 ile 3 sadeleşirse X'in Y'ye atom kütlesi oranı 1 bölü 1 çıkar. Yani aynı atom kütlesine sahipmiş X ve Y. O zaman alt indisim 3, ikinci bileşik için yapıyorum. Çarpı X'in atom kütlesi alt indis 4 çarpı Y'nin atom kütlesi eşittir. Bileşikteki kütle ne oldu o zaman? Cevap 3 bölü 4 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği gelir. 6'ya bakalım. A2BX, A3BY bileşiklerinde A'nın sabit kütlesiyle birleşen B'nin arasındaki oran. Şimdi A2BX yazıyorum. A3BY. Şimdi burayı 3 ile burayı 2 ile genişletirsem A6 B3X, burası A6 B2Y olur. Bak B'ler 3X ile 2Y. 3X ile 2Y'nin oranı 9 bölü 8'miş. O zaman 3'e böldüm burayı. 3. 2'ye böldüm 4. X'in Y'ye oranı 3 bölü 4 olarak, yani X ve Y sayı 3 bölü 4 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği gelir. 7'ye geldiğimde şekildeki X elementinden oluşturduğu iki farklı bileşim moleküler yapıları vardır. Katlı oran hangisi olabilir denilmiş. Şimdi burada bir kırmızı topa karşılık 2 beyaz top var. Burada 2 kırmızıya karşılık 2 beyaz top var. Şimdi şurası kırmızı, şurası beyaz dersek. Kırmızıları beyazlar eşit zaten değil mi? Beyazlar eşitken kırmızılar arasındaki oran 1 bölü 2. 1 bölü 2 yoksa cevaplarda bunun ters dönmüş hali, yani takla atmış hali de olabilir. Çünkü o zaman kırmızıları eşitlersek beyazlar arasındaki oranı buluruz. Yani onun takla atmış hali 2 bölü 1, o da eşittir 2 olur. Doğru cevap buradan B seçeneği gelir.
X elementinin yaptığı iki farklı bileşikte X'in kütlesinin ile yaptığı bileşiklerin kütleleri arasındaki ilişki verilmiş. Şimdi birinci bileşikteki olaya bakarsak 3 gram X ile bundan 23'ten 3'ü çıkarırsak, çünkü bileşik kütlesi bu, 20 gram Y kalır. Buradaki formül XY2. İkinci bileşiğe bakarsak 6 gram X'e karşılık 6 gram atarsam 10 gram Y kalır. Buranın formülüne X, A, Y, B dersek. Şimdi şurayı eşitlemeye kalkalım istersen. Yani şurayı 2 ile genişletirsem ne olur? 2 ile genişletelim. 2 ile genişletilmiş hali şurası 12 olur. Şurası 20 olur. Şurası da x2A, y2B olur. Şimdi ne oldu? Bak 20 gram 20 gram Y var. Yani Y'ler eşit. Dolayısıyla 2B dediğimiz şey 2'ye eşit olmalı. Doğru mu? 2B 2 ise B buradan 1 olarak gelir. Bu cepte. Şimdi X'lere bakalım. Bak şimdi dikkat et. Bunun altındaki sayı 1 değil mi? 3'ü 3'e bölersek 1 olur. 12'yi 3'e bölersek kaç olur? 12'nin 3'e bölümü 4 olur. Dolayısıyla 2A dediğim şey de 4'e eşit olmalı. O zaman A dediğim şey de 2 olmalı. Şimdi B1 A2 ise o zaman bileşim formülü çıktı. X2 Y şeklinde olmalı bileşiğimiz. Dolayısıyla doğru cevap Denizli gelir. 9. soruya geldiğimde 2012 LYS sorusu. X, Y atomlarının bileşik iki ayrı bileşik oluşturuyor. Aynı miktar X ile birleşen bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı 4/3'tür denilmiş. Birinci bileşiğin formülü XY2'ymiş. İkinci bileşiğin formülü XA YB olursa. Şimdi X'leri eşitlediğimde diyor Y'ler arasındaki oran 4/3. O zaman ben burayı A ile burayı da 1 ile genişletirsem burası XA Y2A, burası da XA YB olur. Bak X'ler eşitken Y'ler arasındaki oran neymiş? 2A'nın B'ye oranı kaçmış? Birinci bileşiktekinin ikinci bileşiğe oranı 4/3. Şöyle 2 ile 4 sadeleşirse 2 kalır. Yani A2 B3 olarak bulunur. Dolayısıyla bileşiğimiz X2 Y3 olarak hesaplanır. Doğru cevap Denizli olur. X, Y elementlerinden oluşan iki bileşiğe ait kütlece birleşme oranları verilmiş. Birinci bileşiğin formülü. Şimdi X2 şuraya yazalım istersen formülü. X2 Y3, ikinci bileşiğe de XA YB dersek. Şimdi burayı ben 3 ile genişletirsem ne olur? Şurası 21 olur. Şurası 9 olur. Şurayı da 3 ile genişletirsem X6 Y9 olur. Aşağısı yine XA YB olarak kalır. Şimdi X'ler eşit değil mi? 21 grama 21 gramsa o zaman A burası 6 ise burası da 6 olacak. X'ler aynı. Y'ye bakalım. Bak 9'a 9 vermiş. Dolayısıyla bir katını vermiş. O zaman burası da bir katı olacak. O zaman burası 8 olacak. Yani X6 Y8. İyi de böyle durmaz bu. Basit formülüne bakalım. 2'ye bölelim şunları. X3 Y4. Bileşim formülü çıkar. Doğru cevap D seçeneği olur. 11'e geldiğimde karbon ve oksijenle ilgili deneyler yapılmış. 6 gram karbon elementi ile 8 gram gelip 14 gramlık, yani kütle korunmuş, tamamen tepkimeye girmiş. 14 gramlık karbon monoksit gazı elde edilmiş. Demek ki burada 6 grama 8 gram tepkimeye girmiş. Ya da şöyle diyebiliriz. 3 grama 2'ye böl 4 gram. 3'e 4 gram girmiş, karbon monoksit oluşmuş. Tamam, güzel. İkinciye bakalım. 3 gram karbonla 11 gram oksijen tepkimeye girip 11 gram karbondioksit gazı elde edilmiş. Demek ki burada 11 gram oksijenin tamamını kullanması mümkün değil. Çünkü yapıya karbonla kalacak. Demek ki karbonun tamamı kullanılmış. Yani 3 gram karbona karşılık 11 gram bileşik elde ettiğime göre 11'den 3 çıkartırım. 8 gram da oksijen kullanırım. O zaman karbondioksit elde ederim. Doğru mu? Dolayısıyla burada kaç gram? 3 gram oksijen artmış oldu. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Birinci deneyde artan madde yok. Doğru. Çünkü 6 ile 8'i topladım. Direkt 14 gram bileşik elde ettim. Artan madde yok. İkinci deneyde 3 gram oksijen artar. Onu hesapladık zaten. 3 gram karbon 8 gram oksijen tepkimeye girip 11 gram bileşik oluşturdu. 3 gram da karbon ne oldu? İşte oksijen arttı. Deney 1'de oluşan ürünün formülü CO iken, ki karbon monoksit gazı dedi bana. Yani onun işte okunuşu karbon bir tane, monoksit bir tane oksijen, CO. İkincisi CO2'dir. Bu da doğru. Hani şeyde bunu geçen sene 9. sınıfta kimyasal arası etkileşimlerde kovalent bağlı bileşiklerini adlandırma kısmında gördün. Bu orayla ilgili bir yargı. Deneyler sonucunda kütlenin korunumu, sabit oranlar ve katlı oranlar esası doğrulanabilir. Şimdi birinci deney sonucunda kütlenin korunumunu ispatlayabiliyorum. Burada sabit oranlar kanununu da ispatlayabilirim. Yani karbonla oksijenlerin kütleleri arasında, şimdi bak alt indisim 1 ya, bir tane karbonla bir tane oksijen tepkimeye girmiş. 3 bölü 4'lük bir oran var. Dolayısıyla karbonla oksijen arasındaki kütle oranı 3 bölü 4 sabit oran. Şimdi ikinci bileşikte bunu ispatlayalım yine. Bir tane karbonla iki tane oksijen tepkimeye girmiş. Bu sefer 3 bölü 8 bak. Sadeleştirirsek 4. Yine karbonla oksijen atom kütleleri arasında 3 bölü 4 oran var. Yani sabit oranlar kanununu da ispatlayabiliyorum buradan. Katlı oranları zaten ispatlarım. Çünkü bak karbon bir tane, karbon bir taneyken oksijen 1, oksijen 2. Bak oksijen 4 gram, oksijen 8 gram. Yani 1 bölü 2 oranı burada var. Dolayısıyla buradan katlı oranı da ispatlayabiliyorum. Hepsini doğrulayabiliyorum bu örnekle. İki bileşikteki sabit karbon kütlesine karşılık katlı oran 1 bölü 3 değil 1 bölü 2'dir. Dikkat et. 4 bölü 8 ya da 1 bölü 2 burada formülden de çıkartabiliriz. 1 bölü 2 olmalıdır. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Kavrama testimiz bu şekildeydi. Umarım aradığın cevapları bulabilmişsindir çözümlerde. Elimden gelince açıklamaya çalıştım. Yine varsa böyle bir problem ya da bir anlamadığın yer yorum kısmına yazarsan ben yorumları takip ediyor olacağım. Oradan bir şekilde cevap ulaştırabilirim. Şimdi sırada pekiştirme testimiz var. Pekiştirme de artık tüm yasaları içinde barındıracak olan daha çok katlı oranlarla ilgili pekiştirme testimiz var. Pekiştirme testinde görüşmek üzere.